Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir sorular ve cevaplar videosu paylaşacağım. Instagram'da sordum sorularınızı yazmanızı ve şu anda bir yaklaşık 500 tane yorum geldi, bir soru geldi. 500'ün içerisinden keşke hepsini yanıtlayabilsem. Fakat elimden geldiğince birçoğunu yanıtlamaya çalışacağım. Hızlı hızlı geçiyoruz yine cevapları ve soruları. Çünkü böylece daha çok soruya cevap verebileyim. Ve şimdi hemen ilkiyle başlıyoruz. Çok fazla sorulan bir soruyla başlayayım isterseniz. O da neden Amerika'da yaşıyorsun sorusu. Yaklaşık bir 5 yıl kadar önce bir değişim programıyla gelmiştim. Yani exchange programıyla gelmiştim Amerika'ya. Daha sonra eşim Göktürk'le evlendikten sonra eşimin doktora master eğitimi için beraber gelmeye karar verdik ve ben de bir bankada çalışmaya başlamıştım. Daha sonrasında maceram 5 yıl önce tabii ki de birazcık değişti. Şu anda Charlotte, North Carolina'dayım. Daha önce Buffalo, New York'ta yaşıyordum ve başka bir şirkette çalışıyorum şu anda. Banka sektöründen ayrıldım ve bir üretim fabrikasında çalışmaya başladım. Bu arada endüstri mühendisiyim ve üstüne bir de MBA diplomam var. Yani işletme üzerine yüksek lisansım da var. Sevinç Doruçova demiş ki YouTube kanalı açtığınız için pişman mısınız? Kesinlikle ve kesinlikle değilim. Bu zamana kadar aldığım en doğru kararlardan bir tanesi diye düşünüyorum. Çok seviyorum gerçekten her birinizi, her videolarımı izleyeni, her bir yorum yapanı. Ben de elimden geldiğince güzel kaliteli işler çıkarmaya çalışıyorum. O yüzden bazen videolarım aksayabiliyor diye şu anda konudan alakasız bir şeye de geçebilirim ama gerçekten harika bir duygu. Sizlerle iletişime geçmek, sizlerin mesajlarıyla gülümsemem ve sizleri de eğer gülümsetebiliyorsam arada bunlar falan beni o kadar mutlu ediyor ki gerçekten. Fatma Nur Salman demiş ki aşk sizin için ne kadar önemli? Aşk mı, kariyer mi? Şöyle diyeyim ben size, bundan 5 yıl önce ben İstanbul'daki bütün hayatımı bırakıp, kariyer hedeflerimi bırakıp Amerika'ya eşimle beraber sıfırdan başlamaya geldim. Yani aşk her şeyden daha önemli. Tuğçe Sarmaz demiş ki çekmeyi en sevdiğim video türü. Sanırım bu şekilde konuşmalı videoları çekmeyi çok seviyorum. Sizlerle beraber sanki muhabbet ediyormuşum, sizden sanki cevap verecekmişsiniz de karşılıklı konuşacakmışız gibi bir hale <laughs> soktuğum için kendimi gerçekten çok eğleniyorum ve çok seviyorum bu tarzda konuşmalı videoları. Bu arada siz hangi videoları seviyorsunuz? Hı? Merak ettim. Saçım düzgün mü diye. Sürekli kontrol içerisinde mi geçecek bu video? Her sorular cevaplar videosunda bir saç kontrolü manyağı mıyım? <laughs> Bu ne? Bu ne burada? HNLLZ alt çizgi HNLLZ demiş ki en son hangi filmi izlerken ağladın ve en son neye çok güldün? Cevaplarsan sevinirim. Seni çok seviyorum demiş. Ben de seni çok seviyorum. En son The Little Boy isimli filmi 2 gün önce falan izledik ve gerçekten bayağı bir ağla ağla <laughs> yani. Çok zaten duygusal bir insanımdır ben. Bütün böyle filmlerde bir ufak bir kare olsun ben hemen bütün gözyaşlarımda boğulurum ya, öyle bir insanım. En sonunda genelde Göktürk'e zaten çok gülüyorum. Bir taklit yapmıştı, ona bayağı kopmuştum. Ece alt çizgi K, geçmişindeki genç Deniz'e bir öğüt verme şansın olsaydı bu ne olurdu? Seni çok seviyorum Deniz abla. Cevap verirsen sevinirim. Dilara ben. Merhaba Dilara, çok teşekkürler. Seni hatırlıyorum zaten. Geçmişimdeki Deniz'e derdim ki sivilcelerini sakın sıkma.
Sakın ve sakın gecenin bir yarısında kalkıp sıkıp ertesi günü o sivilcenin yok olacağını düşünme. Hiçbirini elleme. Daha sonra böyle oyuklar falan oluşabiliyor. Şurada benim böyle birkaç tane oyuğum var. Siz de lütfen sakın ve sakın sıkmayın sivilcelerinizi. Ve aynı zamanda derdim ki küçükken orta 2'deyken söyledim mi size? Saçlarımı şu kadar kestirmiştim. Sakın. Sakın saçlarını kısacık kestirme, sana hiç yakışmıyor. Yuvarlak bir yüzün var. Sen onu nasıl düşünebilirsin yakışacağını? Çok kötüydü ya. Gerçekten çok kötüydü. Öykü Ket, böyle isimleri okumak birazcık garip oluyor ya. Öykü KOTL demiş ki en pahalı makyaj ürünü nedir? Sanırım en pahalı makyaj ürünüm Charlotte Tilbury'nin Filmstar Bronze and Glow isimli hem böyle aydınlatıcı hem de bronzer olan ürünü. Pahalı, 60 küsur sanırım dolar. Sanırım o ama güzel bir ürün hani. Değer. Verdiğime pişman değilim. <laughs> Hevil Dakbas, bir gücün olsa ne olsun isterdin? Bu arada seni çok seviyorum Deniz abla. Ben de seni çok seviyorum. Bir gücüm olsa sanırım insanları iyileştirmeyi isterdim. Böyle dokunacağım ve bütün hastalıkları yok edeceğim. Bence gayet güzel olurdu. Senay.dgnx demiş ki Göktürk abiyle kaç yıldır evlisiniz? Çok yakışıyorsunuz. Kocaman öpüyorum. Sorumu cevaplarsan çok mutlu olurum. Ben de seni çok fazla öpüyorum. Göktürk'le 28 Mayıs 2011 yılında evlendik. 4 yıldan birazcık fazladır evliyiz. Sueda YMN demiş ki kendini şımartmak için en çok yaptığın şey ne? Merakla bekliyorum videoyu. Seni izlemeyi seviyorum. Çok tatlısın. Çok teşekkür ederim. O senin tatlılığın. Kendimi şımartmak için en çok yaptığım şey sanırım dondurma yemek ya da McDonald's'ın sundae'lerini yemek. Biz böyle gece bazen Göktürk'le canımız çekiyor o sundae'lerini. Bazısı McDonald's'ın o dondurmasını sevmez. Hani böyle krem şanti gibi oluyor ya, dondurması farklı. Ben çok severim, Göktürk de çok sever. Mesela saat işte akşam 9'da 10'da falan çıkarız, McDonald's'a gideriz. Oradan böyle sundae alırız, arabada falan yeriz ya da direkt koşarak eve gelip evde yeriz falan. Gerçekten çok seviyorum. Gecenin bir vakti McDonald's Sundae. Tuğçe Sarmaz demiş ki kullanmaktan en çok keyif aldığın makyaj malzemesi nedir? Kesinlikle far. Far sürmeyi çok seviyorum. Gölgeler yapayım, buğulu makyajlar yapayım, bunları falan çok severim ve yaparken de çok eğleniyorum gerçekten. Sinem DRMS, küçükken en sevdiğin çizgi film neydi ve en sevdiğin şarkıcı kimdi demiş. En çok sevdiğim çizgi film Jetgiller'di. O zamanlar bayılırdım o hani robotlar falan, uçan arabalar, o kadar güzel farklı bir dünya ya hani mesela duşa falan giriyorlardı ama hani böyle ayakta duruyorlardı yürüyen bantla böyle bir şeyler onu yıkıyordu falan, vay diyordum ya ne kadar güzel bir şey, keşke bunlar gerçek olsa. Buydu Jetgiller'di ve en sevdiğim şarkıcı da Yonca Evcimik'ti. O zamanlar bayağı popülerdi Yonca Evcimik. 90'larda çocuk olmak yani aynen. Satürn gezegenli, video çekerken kullandığın ekipmanlar neler? Işıklandırma, makine, edit programı falan demiş. Şu anda tamamen gündüz ışığından yararlanıyorum. Hiçbir ışıklandırmam yok ama normalde iki tane softbox dedikleri böyle ışık sistemim var. Ve kameram Canon Rebel T3i, T3i diyebilirim ve edit programım da iMovie programı. N.B.B. 2014. <laughs> Ya Allah bozmasın. Tabii de eşinizle hiç büyük tartışmanız olmuyor mu? Sanki 7/24 eğleniyor gibisiniz. Biz çok tartışıyoruz. Sizi çok kıskanıyorum. Eşime de izlettim bazı videolarınızı demiş. Çok teşekkür ederim.
Bizim tabii ki de tartıştığımız zamanlar var ama genellikle biz daha çok olumlu bakıyoruz birbirimize. Anlayışlı davranmaya çalışıyoruz. Anlaşmadığımız noktalar oluyor bazen. O zaman hani birbirimizin üstüne gitmiyoruz. Hani illa kabul edeceksin, dediğimi kabul edeceksin, bunu yapacaksın. Öyle bir şey yapmıyoruz. Daha çok hani orta yol bulmaya çalışıyoruz. Bir şekilde anlaşmaya çalışıyoruz ve onu büyütmemeye çalışıyoruz. Hani bir şeyi büyütüp inat edip onun için böyle illa yapacaksın diye bir tavırda bulunduğunuz zaman karşı taraf da tam tersini yapmak isteyeceği için bu tamamen büyük bir kavgaya dönüşecek sonunda. O yüzden bunu yapmayın. Daha çok ılımlı bakın, normal bakın. Hani olabilir, sen böyle düşünüyorsun, ben böyle düşünüyorum. Aynı konuda farklı düşünceleriniz tabii ki de olabilir. O yüzden bunları büyütmeyin, kafanıza takmayın diyorum. Tuti Mucize, sanırım Kovasın, eşinin burcu ne? Eşim Akrep burcu. İrem Tekeoğlu, bir zaman yolculuğu hakkın olsa geçmişi mi yoksa geleceği mi görmek isterdin demiş. Geçmişi zaten hani kitaplardan falan aşinalığımız olduğu için ve gelecek tamamen bilinmeyen bir şey olduğu için geleceği bir görmek isterdim. Merak ediyorum neler olacak acaba ileride gerçekten. Teknoloji nasıl ilerleyecek? Neler olacak? Işınlanma yapılacak mı? Artık kopyalamalar neler yapılabilecek mi artık? Nedir bu olay, nedir yani diye. Ve sayın seyirciler, bana ayrılan sürenin sonuna geldik diye <laughs> bir videomu bitiresim var. Öyle mi bitirsem, ne yapsam? <laughs> Çok teşekkürler izlediğiniz için. Biliyorum birçoğunuzun sorusunu cevaplayamadım. Bunun için özür dilerim. Keşke vaktim olsa hepsini tek tek cevaplasam ve böyle hani saatlerce uzun videolar yükleyebilsem YouTube'a. Çok teşekkürler tekrardan izlediğiniz için. Zaman ayırdınız, bu videoyu açtınız ve sonuna kadar izlediniz. Gerçekten çok teşekkürler. Ve bir sonraki videomda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşçakalın.